Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün beşinci lige geçmeye çalışacağız. İnşallah geçeriz. E, dört maç yapacağım. E, destemiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen ilk maçımıza geçelim bakalım yapabilecek miyiz? Yapabileceğimden umudum yok. dört kere üst üste çünkü ben buraya gelmek için en az yirmi maç yaptım. Bakın en az yani. Evet. E, canım aç.
Numbskulls.
Hmm. Evet, hemen onu atarım. Sırf iksir bekletmemek için yaptım bunu. Bom. Tamam, öldü zaten. Büyük ihtimalle basmazsın değil mi? Öyle bir şey yaptı. Evet, bence de. Ne olur zıpla. Zıpla işte. <laughs> İşine gelince mi zıplıyorsun ya? Ha, şöyle dön sen de şu tarafa, aferin. Sağ tarafa bir tane küçük prens atacağım sadece, başka hiçbir şey atmayacağım. Ama sen niye bir şeyler atıyorsun? Aa, zehir mi? Nasıl ya? Uzun zaman sonra zehir görüyorum. Allah, zehir. İnanamıyorum. Zehir var karşımda. O zaman arkadan atmayacağız. Bu kadar basit. Ya da rakip sadece zehir de döndürmüş bana. Umurumda bile değil. Hmm, niye öyle bir şey yaptın ki? Ben de yaparım. Bir tane de vurdu yani.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Evet, bunu buraya atacağım. Bu kadar basit yani. Ha, sen diyorsun ki tamam. Sekersin diye düşünüyorum. Evet, düşündüğüm doğru çıktı. Basarım ama gerek yok. Vurma işte ya. Şövalye vurma o kadar. Hmm. Şimdi rakip zehiri atmasını istiyorum. Ben boşa atsın istiyorum ki boşa da attırmak için bayağı bir zorlamamız lazım. Yani sağa atacağız, sola atacağız. Yani öyle yani. Bayağı bir zorlanacağız kısa. Onu atmaya gerek yoktu ya. Şöyle bir şekilde atsak aslında geç kalır biliyor musun? Hatta atamaz. Atamaz, atamaz. Yetmez. Atarsa da sadece kuleye vurmuş olur o yüzden. O yüzden atamaz. Hmm, sen niye öyle bir şey yapıyorsun ki şu an? Ayıp. Gerçekten ayıp. Aslında şu an elinden binasını çıkarmışken bir şey yapabilir miyiz? Hiç gerek yok zorlamaya. Orada iki x'e girmişiz, benim hiç haberim yok. Mezarlık oynuyormuş rakip. Uzun zaman sonra bu arada mezarlık gördüm. Güzel bir zehir, evet ama onlara işler mi işlemez tabii ki de. Şimdi kral sen sadece zehirlen vurdun oraya. Ben kraliyet devi. Artı bu arkadaşı atarım. Mezarlığına, mezar taşını at, mezarlık. Mezar taşını atsın. Benim için hiçbir şekilde sıkıntı değil. He, sende hortum da var ya. Evet, vuramıyoruz o yüzden. Hortum olmasa vururduk. Ama hortum var. Sıkıntı.
Hadi bakalım. Sana güveniyorum. Güvenimi boşa çıkartma. Bak bu tarafa. Bakmadım. Üzdü. Bakalım atacak mı? Mezarlığını, ay, evet, mezarlığını hiçbir şekilde tanklattırmamak lazım. Onu nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Arkadan anka kuşuyla çıkalım. Eğer ki zehirli avın vurmaya kalkarsa ben de onu net bir şekilde hiç düşünmeden alev topunu basarım. Hiç düşünmem. Aslında şu anda bana bir alev topu fırsatı verdi ama hiç gerek yok. Şu anda zehir fırsatı vermeyelim. Yani şeyi bilerek bekletiyorum aslında ya. Evet, anti tarafa at vuramayacağız. Kötü oldu. Güzel, evet, ama onunki de öldü, öyle düşünüyorum. Şöyle bir şekilde çevirmeye çalışıyorum. Ya artık bir yerden sonra alev topu döndürmeye başlayacağım ya da bakacağız, hayırlısı. Onlar yalnız bir yerden sonra tutamayacak. Evet, şu anda aslında zehirini elimden çıkarttığımdan dolayı bir alev topu basabilirim. Öylesine. Zevkin öylesine. Aslında şu an tanklıyor biliyor musunuz? Evet. Bu bir abi sıkıntı olacak. Hadi ne olur dön şok birliği. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Onlar hiçbir şey yapamaz artık. Şok birliğini bu yüzden seviyorum. Çok güzel tutuyorlar. Tabii gerektiği yerde. Evet, rakibe bir tane zehir fırsatı vermiş olduk. Evet ama olsun. Sadece iki üç tane alev topuna biter gider. Ters tarafa niye bir deneme yaptı orada gerçekten bilmiyorum. Yani çok saçma bir şey yaptı. Tabii yani onun da farklı bir düşüncesi olabilir. Yani kendisi için bir kötü oldu. Ama maç bayağı bir uzun oldu ya. Yani şöyle bir tane alev topu atsak güzel oldu. Tabii rakip de vurdurtmayacak. Tamam, güzel güzel. Bir tane alev topuna biter oldu. Bence çok da şey yapmak lazım, zorlama. Evet, son denemelerini yaptı ve bitti. Güzel maç, bayağı bir zorlandım. Yani gerçekten mezarlığa karşı bu kadar beklemiyordum. Evet arkadaşlar, şu an birde bir yaptık, hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımıza geçtik ve karşımıza S K R T geldi. Evet, mükemmel isim. Direkt niye böyle bir başlangıç yaparsın şahsen düşüncüyü. En azından bir tanesi vurmadı, öyle düşünelim. Keşke elimizde Barbar Varili olsaydı ki yok maalesef. Evet, yok. Sen, sen de vardır ya küçük prens. Vardır vardır. Sen de vardır da atmıyorsun. Öyle olsun. O zaman ben de anka kuşuyla tutayım o tarafı bir. Sen hiç vurmaya gerek yok. Gerek yok vurmaya. Hmm, sen Mega Şövalye oynuyorsun belli. Mega Şövalyen vardı. Daha şövalyen var mıdır normal bilmiyorum da. Mega Şövalye var gibi bir hissettim. Onu bilerek bekleteceğim, ana kulemi açacağım. Bak bakalım bu tarafta. Çok iyi. Çektik seni, ana kuleyi açtık. Güzel.
Hmm. Evet ama senin ölmen lazım ya. Sen çok bekletiyorsun. Aslında şöyle bir kraliyet deviyle biz bir çıkalım. Bir şey deneyeceğim de hadi bakalım hayırlısı. Kral niye öyle bir şey yapıyorsun ki ya? Tamam güzel. Boşuna beş iksir attı. Boşuna beş iksir attı. Tamam, bu çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet ama bize dört iksir attık ya. Tam bizimki atağa çıkacak. Çok güzel. Bir tur daha ona odaklan. Çok iyisin. Çok iyi, çok iyi. Kuleye falan vurması hiç önemli değil. Şey atacak. Ee, ismini unuttuğum o arkadaşı Valkür. Attı. Güzel evet ama vuruyoruz. Kuleye yani iki tarafta vuruyoruz yani. Az olsa da sağ taraf vurduk. Önemli olan bu. Normalde hiç böyle bir şey yapmam. Ama Barbar Vali'nin elimden çıkarmamam lazım. Böyle durumlar için. Tamam güzel güzel. iki x'e de giriyoruz. Çok güzel oldu bu durum. Hemen ufak bir Barbar Varili çevirme challenge. Bir tane vursam çok güzel olurdu ya, biliyor musun? Küçük Prens'ten arkadan çıkalım. Zorlamaya gerek yok ön taraftan.
Excuse me, don't you know who I am?
Hmm. Öyle mi diyorsun? O vurur ya. Haydi ya, yapma ya. Kral ne olur o tarafa dönün ya. Bakın o tarafa ne olur. Tamam güzel güzel. Baktılar. Ama yapma, vurma. Vur bir ya. Vurmasa daha iyi olurdu. Tamam oraya çok fazla bir sıkıntı olmaz zaten, ne olur ne olmaz atalım. Çekersiniz siz. Tamam çok güzel. Artık şey de atamaz. Şey de atamaz. İsmini unuttum o arkadaşın da. Atamaz. İskelet ordusu. Attı gitti. üç iksir boşa. Çok tertemiz. Çok iyi. Çok iyi. Hala daha vurmadı kraliyet evine. Çok güzel bir tarafı gitti. Hemen şöyle bir deneme yapalım. İkinci kule için. Alamazsın sen orayı. Hiç zorlama. Çok iyi. Oley. ikide iki yaptık. İyi gidiyoruz şu an için. Evet arkadaşlar. E, hemen üçüncü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda siz bunu üçüncü maç olarak izliyorsunuz. Ve tam ben onun öncesinde iki maç kaybettim. İki kere boşu boşuna <laughs> konuştum yani. Evet, karşımıza Leif diye birisi geldi. Devamını okumayacağım çünkü neden olmasın. Balıkçı atalım. Çekersin çekersin. Evet ama şimdi sen hızlı falan vurursun ya. Aa bak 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 hareketlere bak. Yani, yalnız çok güzel tuttum ve elimden bence önemli kartlar çıktı. Ve sende Valkür var mıdır? Ama yapma işte bak, yapma bunu, yapma bana ya. Allah bak bana bunu yapma ya. Vur vur. Ha, güzel güzel güzel. Kötü. Kötü kötü. Kötü, çok kötü hem de. Hiç vuramadık. Çok kötü. Bayağı bir kötü. Berbat hatta. Ama sen ya niye ya? Ama niye ya? Of, ben şimdi nasıl vuracağım ki kraliyet deviyle? Artık Barbar Varil ile falan. Belki bir şans hallederiz.
Tamam, yine aynı şekilde tutacağız büyük bir ihtimalle. Balıkçıyla çekeceğim. Gel buraya. Kral sen ne yapıyorsun ya öyle? Yani ne yapıyorsun, niye zorluyorsun? Keşke havayı da çekebilse balıkçı. Zaten güçsüz, hani bari havayı da çeksin kendine doğru. Hadi vursan çok tatlı olurdu. Neyse, ana kuleyi açmayacağım burada. Arkadan şeyle çıkacağım. Hmm. İsmini unuttum. Kraliyet deviyle. Onlar vuracaktır bir tanesi. Çünkü bana karşı oynuyor. Bir tanesi dedim. Kaç tanesi oldu? Evet arkadaşlar. Yukarıdan bir bildirim geldi. Büyük bir ihtimalle ben orayı kesmişimdir. Hmm. Hmm. Anka kuşu. Çok güzel tutturduk bu arada. Bayağı iyi tutturduk. Ölmedi orası. Evet ama oo, çok güzel tutturduk. Çok güzel tutturduk. Fena iyi tutturduk ha. Ama tabi oraya vuracak maalesef ki. İşte tutturuyoruz da. Öyle yani. Sadece o kadar yani. Tutturuyoruz da devam yok. Tekrardan aynı şeyi deneyeceğim tabii ki de de. Oo, oho, gelene kadar hiç ya. Bak tarafa. Çok iyisin. Ne olur vur. Ne olur vur. Kraliyet devi vur. Kraliyet devi vur artık ya. Sağ tarafı kaybettik. Şuradan devam edelim. Basalım basabildiğimiz kadar artık. Olduğu kadar olmadığı kadar demişler. Evet ama kuleyi aldık biz, söyleyeyim. Çok iyi. Tamam, çok güzel çektin. Helal olsun. Bir tane daha kraliyet devi basacağım. Hemen. Kuleye odaklanırsın sen. Bir tane de kırıyoruz. Çok iyi. Tamam, çok iyisin. Çok iyi, gel buraya. Çok güzel. Şu anda var ya, rakibi bence yakaladık arkadaşlar. Buradan tutması bayağı zor. Ki tuttu, helal olsun. Evet, rakip şey bastı. Ne yapacağız? Bunu yapalım. Hmm, vurma. Vurma, vur. Vur kraliyeti. Vur, on sekiz can mı? Hayır yapma. Bana burada bunu yapma. Oyun bana burada bunu yapma. Oyun bana burada bunu yapma bak, çok kötü olurum oyun. Oyun yapma, vallahi yapma bak, şu an değil. üç dört. İşte bu. Uf, ne maçtı ya. üçte üç diyemeyeceğim arkadaşlar. Kaçta kaç hiç bilmiyorum. Of arkadaşlar, inşallah son maç dediğimiz o maça geçelim. Evet arkadaşlar, inşallah son maç dediğimiz o maça geldik. Ghost var karşımızda. Of, o ne maçtı ya önceki var ya. Öyle bir oynadım ki yani hani ya iyi oynadım manasında değil yani, hani elim titreye titreye oynadım böyle.
Bold and bashful.
Hmm, sen niye öyle bir deste oynuyorsun ki şimdi? Kaçırmadım da alev topunu, kaçırdım. Of. Neyse en azından on bir seviye öyle düşünüyorum. Öyle düşüneceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ne olur. Yapma. Çok iyi. Çok güzel. Ee, on iki seviye olması benim için tabii ki de avantaj. Evet, tamam, ben buradan onu kuleyi açarım. Şöyle düşünelim. Oo, çok iyi tutturduk. Bir de kuleye vurması. Aa, Valkür öldü. Nasıl ya? Nasıl öldü o? Neyse bekletelim. Şu an için hiç iksir harcamaya gerek yok. Her türlü dört iksir harcayacağım, öyle bir şey yok. Bence sen buraya basarsın da. Neyse. Basmadın. İyi, güzel. Bir an bekliyor ya rakip. Sen ne yapıyorsun kral ya? Öyle bir deste mi var? Ne yapıyorsun gerçek manada soruyorum ya. Ben de basacağım bu arada. dört. Ne olur yetiş. Tamam yetişti yetişti. Güzel. Şimdi sen bunu tutmak için ne yapabilirsin? Bunu bekleteceğim ya da şunu mu atsak bilemedim. Sizce? Önce alev topu daha mantıklı değil. İşte bunun için daha mantıklı değil de gene öldürdü. Neyse güzel vurdu, güzel vurdu. Kraliyet devi iyi vurdu. Öyle düşünüyorum. Burada aslında var ya çok güzel basılır da şey. Rakip bu tarafa basmayı tercih etti, güzel. Çekti sana onu balıkçı tabii ki de. O da açtı ana kuleyi, çok iyi. Şimdi elektro ruhumuzu atalım. Arkadan küçük prensten çıkalım. Ki rakip de tersten şey bastı bu arada. Şöyle bir gelirsen çok sevinirim. Bunu atsam atmayayım, atalım. Bunu söylemeyelim. Gerek yok. Şeydeyken, şeydeyken, zor durumdayken atalım onu. Şöyle bir şekilde basalım. Evet ama sen oraya geçeceksin büyük ihtimalle. Geçmedin, çok iyisin. Çok iyisin küçük prens. Çok güzel bir noktada durdum. Bunu değerlendirmemiz lazım. Çok iyi. Hayır, çok kötü. Çok kötü gene. Büyük bir ihtimalle kaybetti. Evet, mükemmel. Çok iyi abi yani. Mükemmel. Gerçekten mükemmel yani. Büyük ihtimalle kaybettik. Sağ tarafı alamaz onlar. Dur bir saniye, kaybetmedik. Hala da bir umudum var. Gel buraya. Tamam, peki peki. Şöyle vurdum. Bir tane daha vurdum. Çok kötü, çok iyi. İşte bu. Abi öyle maçlar var mı ya? Of, ne maçtı ya gene. Ter akıttım ya burada. Son maçımızdı bu değil mi? Ne olur. Ne olur son maçımız olsun ya. İşte bu. Of.
yirmi bin altın. Artı bir tane de şey Joker kartından. Of ne maçtı ya. Aa. <laughs> Evet arkadaşlar. Of çok fenaydı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ya bu maçları da göstereyim. Tekrardan videoyu bitiriyordum. Gördüğünüz gibi iki maç kazandım. iki maç kaybettim. Ondan sonra iki maç tekrardan kazandım gördüğünüz gibi burada. Yani çok fena maçlardı ya. Of. Aa. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.